Herkese merhaba. Bugün sizlerle LOL sürpriz yumurtalarının açılışını yapacağız. dört adet LOL sürpriz yumurtamız bulunmakta. Bunlardan daha önce de yine dört adet açmıştık. Onlardan böyle dört farklı LOL bebeğinin magneti çıkmıştı. Ve böyle bir koleksiyon olduğunu görmüştük. Bunları tamamlamamızın gerektiğini. Bakalım bugün açtıklarımızdan hangileri çıkacak? Koleksiyonu tamamlamaya birazcık daha yaklaşabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, hazırsanız böyle ilkiyle başlayalım. Ah, zaten. Evet, ilkimiz bu. Bakalım. Evet, farklı çıktı gibi. Öyle açalım. Çok sevimli. Yeni bir lol bebeğimiz oldu. Biz hemen buradaki kağıttan da tekrar bakalım. Burada koleksiyonu tamamla. Burada zaten uygulamayı indirip koleksiyonu tamamlayacağımız ve sürpriz hediyeler kazanabileceğimiz söyleniyor. Hala geçerli mi açıkçası bunu tam bilmiyorum. Henüz okutmadım uygulamayı indirip. Ama bu seriyi de açtıktan sonra deneyeceğim. Daha sonraki videoda da bahsederim size. Evet, vakit kaybetmeden hemen diğeriyle devam edelim. Bakalım. Aa! <laughs> Magnete o kadar odaklanmıştım ki. Yüzük çıktı. Hiç beklemiyordum bunu. <laughs> Aa, çok güzel ama. Bakalım bunda ne diyor? Hmm, hareketli sihirli yüzük. Bakalım bunda farklı çıktı. Ama zaten herhalde okutacağımız kısım bunlar oluyor. Yani o yüzden burada çıkanların farklı olması gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Gayet tatlı. Sihirli yüzüğümüz çıktı. Açalım. Bundan da magnet çıktı. Yine farklı bir magnet çıktı. Yaşasın.
Hemen böyle koyalım. Yine aynısından bahsediyor. Daha çok var dediğim gibi. Evet, bunda da farklı çıktı. Açmıştık zaten. Bu da çok sevimli. yetmiş beş farklı magnet. Bizde şu anda iki, dört, altı, yedi tane var. Bir tane de yüzüğümüz oldu. Yüzükte de görselde dört tane, beş tane var. Ama daha farklı çeşitleri olabilir muhtemelen. Bilmiyordum mesela yüzük çıktığını. Böylelikle görmüş olduk bunu da. Evet, şimdilik güzel ilerliyoruz. Bir dahaki videoda bir dört tane daha alıp yine açmayı planlıyorum. Bakalım. O zaman uygulamayı da dediğim gibi yüklemiş olacağımı düşünüyorum. Ondan da sizlere bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.